Herkes şuraya bak diyor da. Şuraya.
He. Ben uyuyorum ya. Ben telefon.
Ya kurban olurum, ne güzel B K F C yazıyorsunuz. Oğlum bu kızın açık sözlülüğüne hayranım. Ben kim hediye atıyor ismini göremiyorum. S T S N'ye de teşekkür ederim güller için. Şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Yani bu platformda neler gördük? Kimler en yakın arkadaşlarının sevgilisi sevgili oldu? Kimler e, yalandan sevgililik numaraları yaptılar? Ben sevdim. Yemin ederim ki ben kimseyi kimse için bırakmadım. Gerçekten kimseyi bırakmadım ben. Kimseyi bırakmadım. Ama bırakmışım gibi yansıtılıyor sanki biraz. Böyle algılıyorum ben. Yapmadım ya. Kimseyi bırakmadım kimse için. Yani bana inanmayabilirsiniz. Beni linçleyebilirsiniz. Çünkü yalan bir olay yüzünden linç yemem çok da gerçekten umurumda olmaz. Çünkü ben B K F C'yi biliyorum. Onların gücünü biliyorum. Biz gücümüzün farkındayız. Ömer teşekkür ederim Asa için. Güllerin içinde Mecit teşekkür ederim. Aynı yolda yürümek istiyorum. Beni yanında gördüğü biriyle yakıştırdığı için, yanındakiyle yakıştırdığı için, onunla yakın arkadaş olduğum için takip edenlerle değil. Ayaz'daki adam teşekkür ederim. Erzurum'a yirmi beşinde geliyorum. Zaafımsın Korkmaz. Siz benim zaafımsınız. Siz. Gamze hoş geldin, gördüm. Sen çok güçlüsün, takma bunları. Ben siz benim yanımdayken güçlüyüm. B K F C benim arkamda değil, yanımda çünkü.
Ben gerçekten nabza göre şerbet veren bir insanım. Ben birine haddinden fazla değer veriyorsam onun nabzını kolluyorumdur. Yani ben buna bu değeri veriyorum. Takipçisi düşükse, yanımdaysa takipçisini yükseltiyorum. Çünkü benim ailem onu da takip ediyor ve ben TikTok'ta enlerde, en büyük ailede ilk üçteyim. İlk üçteyim. Yanıma alıp yükseltiyorsam, takipçisi benim ailemle beraber yükseliyorsa ben onun nabzını kontrol ediyorum. Ben bilmiyor muyum yarın öbür gün takipçisi yükselince yanımdan gidecek insanları? Ben hepsini biliyorum ama gidebilirler. Bunlar onların isteği, bunlar onların kalbi. Kalbinin kiri, aklının kiri. Gidebilirler. Ben onlara değer verdiğim için yanımda tutuyorum. Kişi ya da kişiler için söylemiyorum. Şu an misal veriyorum. Çünkü biliyorum ki neden mesela yükseltiyorsun yazıyorsun. Ben yükseltiyorum. Çünkü biliyorum ki yarın öbür gün benim yanımdan gittiği zaman takipçi için beni kullandığını ben anladığım zaman siz de anlayacaksınız. Ve ben bir şey yapmayacağım. B K F C yapacak direkt. Yani benim orada bir şey söylememe bile kalmayacak. Çünkü benim ailem beni tanıyor, biliyorlar. Benim sayemde yükselenleri de benim sayemde düşürüyorlar onlar zaten. Ben karışmıyorum, onlar yapıyorlar. Çünkü benim ailem. Mehmet'i neden engellediğimi son bir kez daha anlatıyorum. Ee, Mehmet benim Öznur'la barıştığımı biliyordu. Fakat yayında geçip Öznur'la barışmasına çok şaşırdım. Yani <laughs> bilmiyorum, bu kadar kolay affedilmemeli falan gibi kelimeler kullanmış. Ben Nişantaşı'ndaki ofiste Öznur'la ortak yayın açtığımda Mehmet de yanımdaydı. Ve Öznur'la genelde görüntülü konuştuğumda Mehmet de gelip Öznur'a selam veriyordu. Yani benim Öznur'la çok önceden beri barıştığımı Mehmet de biliyordu. Mehmet biliyordu. Ama yayının karşısına geçip Buse Öznur'la barışmasına şaşırdım deyip bana linç yollamaya çalışması zoruma gitti. Ben de dayanamadım ve engelledim. Çünkü bir insan benim için, bir insanın en önemli şeyi özü. Benim için insanın kendisi özü olmalı, anladın mı? Yayın karşısında beni linçletmek için çabalamamalı. Bu yüzden Mehmet'ten Mehmet'i engelleme kararını aldım ve engelledim. Mehmet bana belki yazar. Çünkü ben Mehmet'le üç kez buluşmak istedim. Mehmet üçünde de tamam tamam deyip gelmedi hiçbir şekilde yanıma. Yarın öbür gün Mehmet beni arayıp derse kanka buradayım gel buluşalım. Giderim buluşuruz otururuz bunu da aşarız. Ben tekrar Mehmet'in engelini kaldırırım, Mehmet'i takip ederim. Çünkü bunlar, bu insanların yeri bende farklı.
Mehmet'i engelleme sebebim bu ve bunu bir daha açıklamasını yapmayacağım. Celbus bitmedi. Cellat benim hala arkadaşım. Sadece bu aralar birazcık yoğun işleri. Bu yüzden görüşemiyoruz. Yani bir problem olsa arkadaşlar ne Cellat ailesinden bir şey saklayacak bir insan ne ben bir şey saklayacak bir insanım ailemden. Çünkü ben size ailem diyorum. Bir iki gün saklasam üçüncü gün anlatmak zorunda kalıyorum. Çünkü yani utanıyorum. Niye Zeynep ismini kullanmıyorsun? Çünkü Zeynep'in benim için daha farklı bir anlamı var. Eğer sosyal medyada Buse çok fazla yıpranırsa artık Zeynep olacak. Çünkü ben herkese Buse'yi gösterdim. Herkese Buse'yi tanıttım. Ama Zeynep'i henüz kimse tanımıyor.
Bence de normal çünkü hani
Ve Zeynep bu kadar iyi niyetli bir kız değil. Bilginiz olsun istiyorum. Eğer bir gün Buse gider de Zeynep gelirse inanın o, o gün kıyamet kopacağı gün.
bak telefonda on dört
Çünkü yani A diyorum neden B demedin?
on, on altı dakika falan. Gelmiyor.
Şu an